Evet. Tekinler Hazır Beton Şirketi olarak kurumlar vergisinde il birincisi oldunuz. 2023 yılında vermiş olduğunuz tahakkuk miktarımız il düzeyinde en üst seviyede olduğu için biz devletimiz adına, Gelir İdaresi Başkanlığımız adına sizlere teşekkür ediyoruz. Hem kattığınız istihdam yarattığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz inşallah. Bu katkılarınızın ve devletimize olan katkılarınızın devamını da bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah efendim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Sağ olun efendim. Devletimizin elinden böyle bir plaketi almak bir fani için en unutulmaz bir andır diye düşünüyorum bir vatandaş olarak. Kendimi bundan daha mutlu hissettiğim bir ortam herhalde olmaz diye düşünüyorum. Çok
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Da gelir vergisi açısından Hayri Bey'in şahsının.
Şöyle yapalım.
İki şeyimiz var ya üstadım.
Evet.
Tekinler.
Bir de bu da şahsınız olarak gelir vergisinde gönüllü vergi uyum göstermek suretiyle yine derece içerisinde gelir vergisi mükellef olarak yer aldınız. Yani iki alandan hem gelir vergisinde hem de kurumlar vergisi yönünden gönüllü vergi uyum göstermek suretiyle de devlet olan katkılarınızdan dolayı ben ayrıca teşekkür ediyorum tekrar bir kez daha.
Çok sağ olun efendim.
Sağladığınız istihdam için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Var olun efendim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Bakabilirseniz
Fotoğraf.